Abi Inferno'da iyiler. Aleykümselam, ben görüyorum onu ya.
Spyhidden fan. Spyhidden fan page. Oo, fan page'im mi var abi?
Tabii ki aşkım, ne sandın?
Abi long çıkalım direkt.
Açtım longu.
Let's go long, let's go long. I buy smoke and flash.
Okay.
Sinerji, e, hoş geldin aşkım. Aleykümselam. Böyle muhatap olmamak için canım ya. Laf atıyorlar, bir şey oluyor. Ay inşallah Eren'im hoş geldin canım. I'm flashing guys.
Kanka biri varsa Blue'ya kaçarız.
Tamam.
Var.
Too long.
I smoke C T.
One more, one more, one.
Bir daha var, bir daha var.
I did C T smoke.
Two city, two city, two city.
İkisi de, ikisi de, ikisi de.
Last was C T.
Elevator.
Öleceğim mi lan? Ay en sevdiğim U S B. Leş onaylandı.
Abi hemen hediye edelim bir tane.
Ay yok aşkım.
Çabuk.
Arkadaşlar bugün sizlere en iyi trade sayfası olan SkinsMonkey'i tanıtacağım. Skinlerinizi takaslamak için skin takasla kısmına geliyoruz. Envanterimizden değiştirmek istediğimiz skinimizi seçiyoruz. Sol kısımdan kendi envanterinizdeki skinleri ekleyip sağdan da istediğiniz skinleri seçip takas yapabilirsiniz. Bütün takas işlemlerinde kullanabileceğiniz SpyhiddenTV koduyla yüzde otuz beş bonus kazanabilirsiniz. Takas işlemlerinizi yaparken herhangi bir sorunla karşılaşırsanız sizlere yedi yirmi dört destek veren, e, canlı destek ekibiyle görüşebilirsiniz. Kredi kartıyla, e, Google Pay ile, e, kripto ile de yükleme yapabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde bonus kodu işlemeyi unutmayın. Hediyeler kısmından sitenin yapmış olduğu haftalık, e, etkinliklere katılabilirsiniz. Teşekkür ederim hayatım.
I go B push. I will tell you how many people in B.
Okay, we push B. Hemen aşkım B'ye gidiyoruz bir tane.
And I will molly middle.
Tabii abim.
Aleykümselam Jacob, hoş geldin canım.
Windows'un şey...
Abi sen window at. Ben kapatıyorum.
Tamam.
Eldivenin float'ı neydi ya Psycho? Ben window at- kapatıyorum. Ben kapatıyorum. Git.
Tamam.
One B, two B, I think, and one middle. Go push, push.
Green box var. One door one green box.
Ananı avradını.
Helal.
Where's where last? Where's last?
Bravo be abi.
Short, short.
Last short, last short.
Short abi, sonradan short.
Nice bro.
Nice man.
They were full or eco?
Aman koyayım ya. Ben S S C ölünce tilt oluyorum ya.
Probably full. No, eco.
Uh, I think they forced man. Now they are eco probably.
Yeah, I don't. I don't think so. They had only deagles.
Long'u açabilirim.
Bir... Tamam aşkım, flash atayım sana.
Flash varsa.
Atayım. Let's go long.
I will smoke doors now.
Let's go long. We have good spawn for long.
Kanka smoke'u bana bırak,
Dur kullanmıyorum
Okay.
atarsan ben söndüreyim.
Gürkan'ım.
I will smoke doors and molly short.
O bıçaktı. Ee... Aa doğru, eldiven sıfır yirmi dört lan, doğru lan.
Flash someone long, please, and smoke.
Koşarken flash atabilirsiniz ama sağ sol klik kaç.
Koş.
Short pushing.
I smoke C T, I smoke C T.
Short at sen.
I'm half.
Kara dikkat.
Al şu bombayı. Backside'e yakayım. Backside'e yaktım aşkım.
In smoke. In smoke one. Go away. O öldü.
I'm going from smoke guys.
In smoke.
Behind the smoke, behind the smoke.
In smoke.
Info, info.
Elevator or city?
City side.
Last city.
One more city.
Last city. Right side.
Bu eli alsın götüm açarım bu arada. Garam geldi ya aşkım, rahatım ya. Ortan hoş geldin canım. İnşallah alır haleluya.
Oy.
Nice man.
<laughs>
Nice. Haroş man.
Şu götü at artık ya.
Well played.
Şu götü artık aç ya.
Aman hazır mısın aşkım? Canlı canlı şahit olacaksın.
Instagram abone olurum.
I can drop.
Can I get one please?
Ah, şu İngilizce aksanla bakar mısın?
I can long.
London beyefendisi oldu nereden de belli. Hadi bir late long yapalım.
Bak mikrofonu kapatırım, utandırma beni.
<laughs>
Flash on for us, guys.
Ya.
Oğlum.
Abi atsana bir tane.
Al aşkım attım. Git sen git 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 atıyorum ben git.
Long.
What the fuck?
I smoke C T.
One more.
I smoke short. I'm only backside.
E C smoke dikkat.
Good job.
Good job guys. O S ne oluyor canım? I smoke insta Xbox.
Maybe go uh, lower to short.
Okay.
But you need to smoke short.
Harikasın hayatım.
Insta.
Ah.
Abi bu adam izleyici mi? Bu adam biri mi?
Kim aşkım?
Come lower with me, green.
Şey yazmış ya. Zyron.
Aşkım bu bizden ya.
Bir de gösterme. Gösterme.
Türk herhalde tanıyor bizi.
Gösterme.
Short'u bir yakın temizleyeceğim aşkım, bekle. Güzel. Çıkış smoke'umuz var aşkım. Ver bakalım biraz utility. Ah hayat.
Aa A W P.
Careful long.
Özür dilerim. Sorry my bad. İki A W P'ler bu arada.
Bekle ben bir de vurayım. İki A P'ler. Bir long var. Bak öleceğim A P ya.
Gelsene oğlum, nereye gittin?
Bekle bekle.
O kap behind ya abi. Bait varmış ya. Of. Astıyor, hoş geldin canım.
Ent ent ent.
Aleykümselam.
Ent.
Uğraşıyoruz be hayatım.
Ulan iki kişi de olmuş ya.
Yarın var yayın canım. Ünlem ee, video yaz canım Avex.
Kanka bana bir S S atar mısın ya? Eyvallah.
You wanna pop B but late.
What?
Uh, you wanna pop B but late. Late.
Yes abi hadi dedi.
Yeah, we can, we can.
Okay, wait for let them smoke tunnel. We push through the smoke. I will flash, don't worry. Ee, ekstra flash'ımız var mı aşkım?
I dropped two. Give me one
Var
Flash'larını verebilir misin bana
smoke.
abi, vereyim mi?
yeşil?
Give me one smoke. Give me one smoke.
Getiriyorum.
I will smoke short.
It's okay, it's okay.
I smoke.
Only one B.
Okay, go close, go close.
Two long.
Go, go. Give me smoke. I will smoke.
It's okay, I smoke door. It's okay. Come to me, come to me man. I'm flashing left side, flash.
Go, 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 go now, go now, go now.
Go, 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 go.
Bir tane daha olacak.
Right lane.
Roket atmıştır.
Window.
Nice. Ama hani window açık aşkım. Kapıyı smoke'la, window açık hayatım, peek aldıracağım sana hadi.
Kapıyı smokluyorum.
Gel boost yap bana boost.
It's good.
Boost yap bana.
Ya ne bu lan? Smoke'la aşkım. Heh. Gel window'a, gel window'a. Gel window'a aşkım.
Tünel, tünel bakıyor muyuz? Bakıyoruz.
Bakıyor aşkım.
Bunlar sevler ya.
Hazır flash'ım hayatım. Çık window'a. Attım.
Ulan kimse yok ki.
Güzel bebeğim.
Aa, t, t,
A P kim aldı lan?
ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Aleykümselam Bakset, hoş geldin.
Ölme.
La oğlum yav. Maksat Allah belanı vermesin aşkım. Bak senin yüzünden öldüm.
Enti.
Diyet devam aşkım ya. Hayatım. Aleykümselam padişahım. Hoş geldin hünkârım.
Ne zaman çıkıyorsun?
Bir tane silah lazım bana aşkım.
Abi boost yapsana sola.
Ne zaman çıkıyorsun? Ne zaman?
Sola boost yap.
I need drop one.
Atlamıyorum.
Gel yapayım.
Az önce yaptı, yine geldim yine yaptı.
Sol dibe.
Aleykümselam Gizemler, hoş geldin canım.
Abi late long yapalım mı?
Olur aşkım, şuna bir boost yapayım da.
Evet. Tamam.
Helal sana. Tamam geldim. Late long yapacağız biz yeşil.
Hey, yanlış yere attın ya.
Hazır hayatım.
Var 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 var. Sola geçti.
Hazır kapı arası.
Yakın.
Wait, one minute. One minute.
Hiç ya. Doğradı bizi.
One is still middle. We'll go.
B kapısı mı atıyorum lan?
Short.
Short lan.
Sure. Wait.
Nasıl çıkacağım diyorum ki.
No, bro.
Aşkım bir saatim.
İyice kesiyormuş ya.
Az önce bir maç demiştin.
Tabii bir maç daha atıyorum işte, ondan sonra çıkacağım.
İki maç yani.
No, why you picked? Why you picked?
Yok izleyemiyorum yayında hayatım ya.
It was free fucking free kill for me.
Bro bomb bro bomb.
Yeah, but for what? For what you picked him? For what?
Teşekkür ederim.
Abi iki,
Konuştu canım.
For no reason.
iki enter aldım amına koyayım ya.
So fucking bad.
Aşkım iki entry aldın da hayatım yani. E... Öldük amına koyayım. Ne yapak? Kahpe pushladı long'dan insta ya.
Kötünün kötüsü koyayım ya.
Atıyorum ben mid kapı partini yapıyorum.
Lower, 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 lower. Lower. Yeah.
Wait, wait.
Ne?
Atla mid. No no.
Long var ha.
Sen bir şeyler yapman lazım long'dan hayatım. Aman hiç.
Abi çok zor ya.
A W P two C T, two C T, one long, one uh, mid. Be free I guess. Be free I guess. Aşkım B temiz olması lazım.
B, B yakındı ya.
Long yokmuş bu arada.
O zaman bir
Bomba bende, yürüyeyim mi?
bir B, bir mid.
Bir de vuran gelip beni vurdu. A P'li. iki A.
Ya B'deki low olması lazım aşkım ya. Magnetikos hoş geldin canım.
Let I'm coming with you.
Aleykümselam.
Fuck. Where? Where?
Sol iç.
Right side, right side.
Tunnel pushing. City A W P diyecektim.
elli dörde iki vurmuşum ya.
Evet.
The last round was fucking bad.
Biraz daha sola atmalıydım ya.
That that's why we lose this fucking matches.
Ya bu M S neyin nesi amına koyayım ya.
Let, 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 let's go late long guys. It's okay. Let's go late long. Let them take long. We retake long with flash between double door, okay? Çekin aşkım, ben aldım utility.
Okey.
Yeah, but eco, yeah.
<laughs>
No no no, bye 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 bye. It's okay. We can stay eco next. We don't have lose bonus bro. Hemen aşkım flash'ını bırak. I'm ready for flash.
So we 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 take new long, yeah?
Yeah.
Don't die yellow.
Orange, give me your smoke please. Hemen yak yaklaş yaklaş.
What?
Attım flash.
Pick.
No. I smoking city, wait.
I did I did C T I did C T.
Outside A P'dir.
The smoke short.
Var Xbox. Goose var.
Side, side, side.
Yaktım aşkım onu.
Side.
City A W P var.
Short, short one. One short.
Low H P. Short low H P.
Plant, plant, and don't pick. Careful long and don't don't pick, don't pick.
Close elevator, close elevator.
One more short.
Two short.
Helal aman aşkım.
City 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 City.
Let's go.
Nice.
A W P aldım sana aşkım. Gel M dört al. Gel M dört al. Aman helal aşkım, nice shots.
Bravo abi.
Al.
Bununla oynamak isteyen var mı?
Oğlum short'ta ikisi arka arkaydı.
Al al al.
Vurdum kırk sekiz yemiş amına koyayım.
What now?
Ne? on H P'si varmış galiba. Yo.
Emre'cim bakayım ne yazmışsın hayatım.
Kim vurdu?
I do mid part guys.
Kanka bu yapar mısın bana sol dibe?
Efendim?
Direkt
So I'm, I'm
Boostluyorum.
otur.
Tamam.
right lower.
Direkt otur.
Tamam.
Ay yok ya Emre'cim saçmalama hayatım. Ne alakası var, bir tane bakıyorum.
Push mid, push
Nice.
One more mid, one more mid, one more mid, scout.
One more mid, one more mid.
Flash in short green, flash. Helal lan sana.
Gel gel.
C T I guess. Oh, it's you.
No, I'm sitting.
Yeah, one city, one city.
Sorry, sorry.
I'm sitting. I'm
Train.
Evet.
Aman her şey senin için aşkım.
O adam yalan kötü top mid ya.
Yaşa.
Nice guys. Bu arada mikrofonu susturamıyorum guys, haberiniz olsun. D C'de tuşu atamamışım. Ben sürekli konuşuyorum ya.
Boost değil mi? Sen.
Bu ses mi aşkım aynen.
Usta kanka.
Uh, I do Xbox smoke and the... Wait mid.
Can we go long maybe?
No bad spawn man.
But we can go a little bit late. Second temple. You know, nice.
Bravo.
Short.
Öldü aşkım.
One more, one more. I saw one more.
I have short, I have short guys.
Two mid, two mid, two mid.
Let's go short.
Two mid guys.
I have one.
Gitti smoke çok kötü bu arada.
O da bulur orange. Rampa kadar ben site'e bakıyorum. Çünkü beni vurmasın yeter. Biri scout var site'de.
İkisi de short'ta.
Nice guys. Karambit bir iskelet bıçak. Karambit hayatım. Ay. Let's go brother.
Boost yapma kanka. Geçene sıkacağım sonra kaçacağım.
Ama midi yakabilirsin.
Bana mı diyorsun?
Evet evet.
Where are we going?
Hı hı.
Let's go late long. Green geliyorum. Bekle.
Yeah, yeah.
Bana smoke'um lazım Green kapının arkasına.
Var var var, bir daha var.
Long for you.
Go go go. I flash, I flash. It's okay. Drop smoke.
Ananı s- şimdi.
I'm flashing. Don't worry.
Nerede?
B boş ha.
Short'ta mı?
Sağ tarafta.
Short'ta mı adam?
Okay, flashing.
Yok yok hayır. Ee, mid.
A site A P bekleyin beni. Wait. A site. E... Wait bro wait. A W P.
I come.
A W P adam. Seni vuran bu muydu A P?
Ne olabilir aşkım bilmiyorum.
Long long.
I'm going B, I'm going B, I'm going B.
Last long.
Come B, come, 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 come.
Oynuyor ya, ölecek bu.
I'm coming B with you.
Lan adamı duydum da tekneyle vururum diye düşündüm.
I'm waiting for you man.
I'm on city.
I bait you, I bait you. Nice man.
Well played guys.
<coughs>
Sem yedinin sekiz vurduğu bir dust istemiyoruz aşkım. Sem yedi asla sekiz vurmamalı bebeğim. Asla.
Sekiz çok oldu ya. Kanka molly attım sana, armor çekersin.
We're playing spawn, yeah?
Go long bro, I check short.
Tamam.
Yeah.
Yeah yeah. Go long. Orange molly ya.
Uh, Molly long, Molly long, yeah. I will green short.
Sevi git uzuna smoke at ya.
Uh, long, sorry.
Ben e, smoke atma da e, şey tünele pop flash yapacağım canım ya.
Yok ya ne smoke. Ben short'tayım.
Yeşil. Arabadan atacağım flash'ı, peekleyeceğim.
Yabancıyla oynuyorum.
Harbi mi?
Flash long.
Nice.
Nice.
Two, two, two more.
Flash'ım var. Aya flash, aya
You drop the bomb.
Short.
flash. Helal aman aşkım.
iki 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 at
Two more long.
Two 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 two.
abi.
Aşkım yok yok çok uzaktayım. Beraber peekleriz.
They took the bomb.
Beraber.
iki daha orada.
Peekle.
Sağ dip.
O da orada, o da orada aşkım.
Bir daha.
Aldı bombayı.
Last guy with the bomb.
Arkasını almaya gidiyorum.
Stop it. You don't, you don't, you don't have to push him.
Kal kanka kal, çıkma kal.
Aleykümselam Burak, hoş geldin canım. Ya ne zaman izlesen D iki mi oynuyor?
Ben bakıyorum long'a.
Saçmalama.
Long.
Don't pick. You're both low. Stay here, stay here.
Abi sende.
Olabilir aşkım.
Ben bait atacağım sana.
Arkasını aldım.
Nice.
Nice. Helal aman aşkım. Bravo balım.
Eline sağlık.
Oy. S S S S. Çok vurmuşum hepsini be.
I go short this round.
Okay, we take long.
Okay, I check long. Ben long alsaktan çekeceğim abi.
Okay.
I can flash mid by the way, Orange, if you want.
I'm flashing short. Nothing. One, one lower, two lower.
Lower.
Two lower, two lower.
I'm with you, man.
Middle, careful, close. I'm going mid, I'm going mid, Green. Don't die, don't die, don't push.
Okay.
Tünel kalabalık.
Evet.
Lower tunnel, lower tunnel.
Lower one. Xbox.
Don't die bro, don't die.
Helal Sem aşkım. Helal amanı. Short var. Semih short var. Short one.
Yeah, short one.
Sem long'u alacağım. Helal. Oğlum adam mı gördüm lan?
Tüneldeyim, tünel clean.
Nice.
Ben Deagle alamadım ya. Neyse.
Mergen hoş geldin canım. Teşekkür ederim ama benim değil hayatım, emanet. Çözünürlük bin iki yüz seksen dokuz altmış canım.
Kanka ben mid'e bakayım ya. Longa flash atsın.
M P yedi güzel vuruyor bu arada ya. Prolar bile geçti lan buna ha, sinerji.
Ben mi?
I'm flashing long for you, okay, Orange?
Evet kanka sana zahmet.
I'm, I'm going to molly long.
Yeah.
Var, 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 var.
Flashing early.
Oy.
Artık yok.
Flashing late.
Top mid.
Go back, I, I go back.
Short alman lazım canım.
Top mid half H P. Short. Short pushing.
Tünel bir. Bir tunnel one.
Careful be, careful be, guys.
One B.
One ten H P. B help.
B, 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 guys.
B door. Right side.
Nice.
One ten H P.
Info, where?
I don't know, man.
No. Abi biri otuz can. Okay.
I, I, it's A, it's A.
I'm coming from city, okay?
Okay, I'm from short. Wait. Goose one.
Biri buzda.
He's half or, or low.
İkisi de yarım.
It's like, no.
Aa bozulmuş.
Nice be abi.
Ölmüş abi vallahi sorry.
Aşkım. Senin için hayatım. Senin için hani. <laughs>
<laughs>
Ay. Alexander hoş geldin canım.
Beni vurdum dediymiş. Ölmüş o, görmedim ben.
Last maç bu aşkım. Böyle biraz kasa açacağım, sonra siktir olacağım gideceğim. Atarım.
Bana flash lazım sadece.
Al. Aman koyayım, decoy alıyor, flash almıyor. <laughs>
Lan para yok para.
Para para. Aman aşkım bir tane flash'ını bana ver, long'a aldırayım. I'm flashing long.
Okay. Solda solda.
Flash.
Two top mid.
Aman short alabileceğim mi aşkım? Ben yaktım.
Geldim, geldim, geldim.
Catwalk.
Short var bir.
Aşkım short'a blok yapacağım. Smoke'um var, helal.
One long waiting for me.
Long düştü.
My bad, my bad. Sorry.
Xbox.
Aşkım long'a ayık ol.
One Xbox, one long, I think.
Aa, short sende.
Helal. Son adam long'daydı herhalde.
Son short, son long.
Catwalk.
Upper mid.
Orospu çocuğu yürüyormuş ya.
bir H P short. Ee, sana doğru geliyor olabilir yeşil, dikkat et. Kamera fake'i de olabilir, bilmiyorum. Bir canı var aşkım ya hamanim.
Long gelmez değil mi ya?
Aşkım dönebilir. Bilmiyorum. Müttü bir attı da.
Twist'imi attı.
Ama bu adam var ya longa insta koştu ya.
Fake veriyor.
Gay sensim öyle diyor aşkım.
Kanka altı ayda kadar shift basmaz zaten.
Kafan gözüküyor şorta. Helal.
Helal.
G G ne sağlık.
Geyser çalışıyor.